Bir diğer husus tarımdır. Nüfusunun %90'ı tarımsal üretim süreçlerine etkin katılan Antalya'mızın yaylaları Korkuteli ve Elmalı gibi ilçelerimiz Antalya'mızın turizm özelliği dolayısıyla kalkınmış ilçeler sayılmaktadır. Bu sebeple ilçelerimiz kırsal kalkınma desteklerinden neredeyse hiç faydalanamamaktadır. Bu durum acilen düzeltilerek ilçelerimiz desteklerden yararlandırılmalıdır. Büyükşehir yasasından sonra köylülerimizin meraları ve otlaklarına el konuluyor. Buralar şirketlere peşkeş çekiliyor. Bundan derhal vazgeçin. Köylünün merasından da elinizi çekin. Bakınız Expo 2016 Antalya. 2016 yılında dünyanın en büyük organizasyonu diye tanıtımını yaptınız ve o dönemin parasıyla 1 milyar 700 milyon lira harcadınız. Ancak sonuç olarak parsellere ayırıp satışa çıkardınız. 10 ay önce bunu da sorduk ancak cevap yok. Bir afet oluyor, Antalyalı başının çaresine bakmak zorunda bırakılıyor. Antalya'mızda meydana gelen sel, fırtına ve tohumlar Demre, Kumluca, Finike ve Manavgat ilçelerimizde ciddi hasara yol açmıştır. Hortum sadece Kumluca'da 1000 dönüm seraya zarar vermiştir. Maliyetlerden dolayı zaten beli bükülen çiftçilerimiz bir de afetler sonucunda yeni bir yükün altına girmişlerdir. Afetlerden olumsuz etkilenen çiftçilerimize mutlaka ilave destekler yapılmalı ve zararları derhal telafi edilmelidir. Geliniz artık Antalya'mıza üvey evlat muamelesi yapmaktan vazgeçin. Gereken adımları daha fazla gecikmeden atınız. Aksayan yönler düzeltilmeli, yanlış yatırımlardan vazgeçilmeli, israftan uzak durulmalıdır. Şehrimizi ayağa kaldıracak çalışmalar için kaynak ve fırsat.